Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Yün savaşları oynayacağız, girelim. Oynayanlar biliyordur. Hop. Yavaş yavaş öğrenirsiniz siz de arkadaşlar. Ben yavaş yavaş öğrendim. Abi koymuyor. O zaman biz de dört dakika oldu arkadaşlar. La oyunu ne çabuk bitirdiler. Oho, atla aşağıya. Bitti. Daha biz daha yeni girdik ya, o yüzden olabilir. Arkadaşlar bir üç el daha oynayalım. Ondan sonra videoyu bitireceğim zaten. Al girdik. Al, şu var ya, şanslı gibi gözüküyor şu an sandık. İlk ona basacağım. Altı, beş. Ben iki olduğunda basıyorum arkadaşlar. Şans değilmiş. Eh şans az şanslıymış işte, çok şanslı diyemeyiz çünkü Diamond kılıç çıkmadı. <laughs> Bunu açtık. Bunu da şöyle bir yapalım. Alalım arkadaşlar. Ondan sonra bir daha alalım şunu. Bir sürü okumuz oldu arkadaşlar. Şunu da al. Bunu da al. Giy şunları. Adamlar gelecek. O bize izleyecek mezecek haberimiz olmayacak. Bizimkiler hiç yol yapmamış mı? Biz mi yolu yapacağız illakine? Hı, tamam. Demek ki biz yapacağız. O yapmışlar lan. Ama yarımda kalmış. Yo. Yapmış. Aynen yapmış. Bildiğin yapmış. Hop bunları koyalım ki gelmesinler.
Bu ne yapıyor? Nereye gidiyor? Bak çe çe çe. Ah be. Abi yapamadım onu. Ha geliyor geliyor. Girme, giremez ki. Çünkü biz varız orada. Biz varken girmek imkansız diyebiliriz. Sanki biz giremeyeceğiz. Çe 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 çe. Çe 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 çe. Arkadaşlar biz savaştık. Oha. Sen kimsin la Diamond kılıçlı artistik taslıyorsun? Ya öyle de aşağı gidersin. Diamond kılıçlı artistik taslıyor bize ya. Bize artistlik taslıyorsun. Havasını indiririz ha. <laughs> Neyse öyle bir şey yok tabii ki. Yani delikanlıca savaşmamız lazım. Bak ki bak gelme. Bak oğlum. Bak çok ay. Ve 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 geldi. Çe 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 çe. Hop bay bay. Ve Arkadaşlar oyun bitti gene ya. Son iki el kaldı değil mi? Aynen. <clears throat> Şuna gidelim biz. Lan niye açtın şunu? Ha. Buna. Aa ben direkt bunu abi yardırıyorum şeye. Hiç kimse inşallah gene gelmez. Oh he. Yardır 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 yardır. Ya koşsana. Üf, al işte adam gitti alacak hepsini. Adam gerçi oraya gitmiyormuş. <laughs> Arkadaşlar şimdi şöyle kazmayı alalım. Kıralım böyle gelmez. Arkamızı da kapatacağız arkadaşlar.
Şimdi biz kıralım. Değil mi? Kıra, kıralım böyle. Nasıl gelir zaten. Kesin gelir orası kesin. Çekil ya. Üf, sen oradakini işte ben buradakini. Abi çekilin ya. Çekil. Çekil. Biz alıyoruz kardeşim. Çekilsene. Biz. Çekil de bir alakla. Ana ana aç gözlüymüşsünüz ya. Heh, tamam çek. Bak la kapatıyor. Şimdi mesela altını kazmaz mıyım? Lan bir çekilin de. Lan çekil çekil. Lan çekilsene. Lan çekil. Allah Allah, mal mıdır nedir ya? Lan çekil. Çekilme diyor. Şu adamı da var ya şimdi dövecek. Sanki biz bilmiyoruz nasıl çıkacağımızı. Değil mi? Senin altını kazmaz mıyım ben? Düş lan aşağı. Düş. Düş lan aşağı. Yok, çıkış yok sana. Sana çıkmak yok. İnmek var. İn lan aşağıya. Sen aşağıda kalacaksın. Seni aşağı indirmezse. Sanki ben seni aşağı indirmesini bilmeyeceğim derken. Vay be. Bana troll yaptı ya la. Çekil. Oha. Ne oldu arkadaşlar, gördünüz mü? Ha, biz burada kaldık. Çekilsene kenara. Şu kılıcını senin var ya şimdi. Çekil. Ona troll yapacağım diyor, bana trolledi ya. Ah tamam. Çıkacağım şimdi. Geç lan aşağıya.
Ha. <laughs> Al sana. Neyse çok fazla uğraşmıyor. Hemen biz yapak, o bizim o bize troll yaparsa şimdi. Kılıç. Tamam. Yapma. Bak bak o bize yapacak. O bize yapacaktı. Şimdi gidelim ve savaşalım. Arkadaşlar bu son el. Değil mi? Aynen. Diamond set, diamond kılıç, o diamond balta abi yardır yardır. Aa, oyun bitti. Oha oha. Nasıl vuruyor la? O kim lan? What? Çı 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 çı. Çı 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 çı. Çı çı çı. Üf. Arkadaşlar bir zaten bitiyor. beş, dört, üç, iki, bir. Bitti. Neyse arkadaşlar, like ve dislike, özellikle Utku Pro Gamer kanalına abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve bye bye.